Instagram'dan benimle konuşuyorsun ama ben cevap vermiyorum. Öyle bir durum mu var? Nasıl konuşuyorsun <laughs> o zaman? <laughs> Benim <Frozen> dönemini hatırlıyor musun? <laughs> gel o Q'yu bana atmaya gel bakayım mı? Şişleyeyim seni. Gel! Gel buraya! Gel! Karşı jungle nokturmuş. Oo, Acı verici acı. Oğlum ölürsem mi lan, ha? Lan! O kadar da değil yani. Benim buradaki asıl amacım size o de laning aşaması nasıl geçiyor? Bizzat onları aktarmak yani. Değil gerçekten e sporcu muyuz ya? <laughs> Oğlum bir sor bakayım bu. Türkiye'deki ilk e spor lisansını alan kim? Bir sor bakayım. e sporu biz inşa ettik diyelim. <laughs> Yat lan aşağı. Yat. Vur adamın üstüne. Yani Caps de böyle can çekişirdi benim kardeşimle scrimlerde. O zamanlar Caps Diamond 1'di ben 400-500 puan falandım galiba. Çocuk sonradan bir açıldı. Bak bir Diamond birdi. ondan sonraki sene eleman şerinci Rank rankman falan mı olmuştu? Felaket bir anda öyle bir yükseliş olmadı yani. Galiba benim kardeşimle oynuyor oynuyor bazı şeyleri öğrenmiş olabilir. Varus de oynardı o zamanlar? Sigara sağlam bir şey. Oğlum yalan mı söyleyeceğim? Salak herif. <laughs> İnanmıyorsunuz mu harbiden? Yani bunu bir şey olsun diye söylemiyorum da. Ha yani inanıp inanmamanız pek umurunda değil de. Yaşandı yani böyle hikaye. Hayır! Aha! Nereye gitti lan? E de yok vallahi dalar düşeriz. Göremiyorum. Ölmedim lan noktunu orada. Vallahi ölmemiş. Oğlum reklısı bizim dua attığımız zamanlar var yavşak herifler. Şimdi konuşturtmayın beni burada. Anlattırmayın şimdi bana burada yaşananları. Oğlum ölürüz burada. arada. Şşş, sakin ol oğlum. <laughs> dilenmezdi de yani. <laughs> Vallahi ben de bilmiyorum istesem olamam büyük ihtimalle çünkü yayın esnasında çok dikkatim dağılıyor. Yani sürekli mini takip etmem lazım. Oyunu takip etmem lazım. Yani %10'unu falan yapıyorum yayında. Hani off belki ama off de ona kasmam ben. Hayır ya. Ulan çabuk geldi ya tahminlerimden daha çabuk geldi lavuk. Öldüğünü biliyordum da uçsa olduğunu bilmiyordum. Tabi bu anlattıklarım kolum sakatlanmadan önce oluyor. Ben de sinir oldu biliyorsunuzdur. Sinir dolayı fazla şey yapamadım. Daha fazla geliştiremedim kendimi. Baya kötüydü ya o zamanlar. Kolumun fena ağrıyordu ha. Sonra geçti kendi kendine. Yani komple geçmedi ama yani o ağrısı hissiyatı kalmadı. Kolun uyuşuyor sürekli kramp. Başta kramplı sürekli kolun. Şey elektrik verdiler. Hani var ne var ne yok gibisinden. O iki parmak sıkıntıydı. Sonra tek çaresi ameliyat dediler. Sonra doktorun bir dedi yani fazla kafana takma benim doktor arkadaşımla da var. Normal yaşantına devam et dedi. Ay, hayır lan. o, hayır lan, o minyon vurmasa da ölecek miydi? Neyse fena değil. Full oğlum depoyu. Ben de ölürsem hayatını ama senin ha. Oha ölüyordum lan. Ölsem dedik FF'ti bu arada. Vayne oğlum sen Vayne'sin niye bir vuruyorsun? Koyayım ya. da keseceksin. Bu kuleyi kim al Oyun yine yüzüm ellerimize bakıyor sanki. Nocturne var mı ya? Hayır hayır hayır. Hey Ananı. <laughs> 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 oğlum bu ne böyle? Hadi bak ben yaptım artık yapacağım ha. Bahattır mıyım beni burada sabah sabah. Ananı hani bize mi geldi? <laughs> Ver ben de gel. <laughs> Oğlum vurun. O hız ne ya ondaki? Ay. Ananı. Bu sivir sıkıntı yalnız ha. Lavuklar ölmüyor da. O tutsa. Ha, pıtırcık. Yataşo, 700 gold mu geldi umiden Nocturne uçusu var. Hayır <laughs> bu oyun win. Uzasım ya win oğlum. Seju falan vardı. Fightları winleriz yani. De çok tank değil ama Seju yani. Ne oluyor? Gördük ya. Görüşe bakar mısın ya sen? Aa, oğlum adamda bir tane item var ha. Bu ne? Ne bu? Bak şu fightta ben olacaktım var ya. Baksana Şako. Bomboş. Sadece bekle. kim ana... senin ben. Yok artık ebeğin. lan <laughs> İyi sattılar bu arada. Bak 5v5 de belki bir ihtimal ama şu an o da çok zor çünkü Sivir, Vladimir falan ya yani. Vladimir de vuruyor. Hani Seju tanklayıp biz arkayı keselim desek baksana Nocturne'u da zor keseriz. Vayne hiçbir s**k yapmıyor Şakoyu adam yerine koyanın a** yani. Bak bak bak. Ay. Babanın demeyicinden şakadan değil haliküsüm. Şakla bana sövünce iş yap. Kime atlıyor? Kime atladı lan? Oğlum Baron da fight dönüyormuş haberimiz yok. <laughs> Lütfen öl ya. Hayır ya. Öldüm bu arada. Derdik ya. <laughs> abi vursana şuna sen. Aha. Ne yapıyor geri zekalı? Vur abi aynen aynen. Annenin kada <laughs> kaldık. Ben niye bir <laughs> kaldım tek başıma? <laughs> Şaklo nerede? Şaklo denen <laughs> çocuğu. Aynen felaket güçlü. Bak Diana çok tank damage atıyor. Bilediğimi de güzel vuruyor. E, Sivir noktun <laughs> bir şey yapıyorlar zaten yani. Aha! Hadi o lan birileri doğsun. Vayne doğuyor. Ve Vayne ne yapacak ki buraya? Boş herif. Bak bak. Oğlum Vayne nasıl Sivir'e ölebiliyor? Seviliyorsun Kel'ço. Verdi ki hoş gelince. Öldük galiba. Dur kardeşim sakin ol. Veya yoksa. Öldürüyor da. Valla bakalım. Sanmıyorum Ağustos'ta İstanbul'da olabilir. Kimsenin ya. Ağustos İstanbul yolculuğu görünüyor kardeşim. Bakarız zaman haberleşelim. Oğlum bu Dayana bize gözü dikti galiba. Ananı Aneniz... ne yaptık biz ya? Ama yani çok minyon vardı, çok kardı şey Ben bir şey yapamam abi orada. Açık alanlara doğru fightlasak daha iyiydi. At oğlum. Başlı Arizona Kelten Kenan. Elinden geleni yaptı. <laughs>